Merhaba değerli arkadaşlar. Dün gece itibariyle kyk yurt ilk kayıt ücreti ödenmiş olmalı ve taahhütname onayını yapmalıydınız. Bunun için size verilen süre geçti fakat çokça soru aldım. Özellikle yurt ücretini yatıramayanlar olmuş. Yurt ücretini yatırıp da taahhütname onayını yapmayı unutanlar olmuş, olmuş da olmuş. Bunun için sizleri en doğru bir şekilde bu videoda bilgilendireceğim. Ve bir iyi bir kötü haberim var videoyu izleyen kişilere. Evet arkadaşlar, öncelikle taahhütname onayını yapmayı unutmuşsanız bunun bir çözümü var. Bu iyi bir haber. Kötü haber ise eğer ücreti ödememişseniz maalesef ama maalesef yapılabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Parayı veren düdüğü çalar hesabı. Yani sizleri şu an bekleyecek senaryo şu. Bütün yedekteki öğrenciler yerleşecek. Ardından sizlere o şekilde sıra gelecek ve bu yani 2 ayı, 3 ayı, belki de 4 ayı bulabilecek bir muhabbet. Dolayısıyla sizin alternatif çözümleri bulmanız şu saat itibariyle şart, maalesef yapacak bir şey yok. Fakat yurt ücretini ödeyip taahhütname onayını yapmayanlar nasıl bir yol izlemeli? Arkadaşlar bu kyk Yurt Genel Müdürlüğü'nün sitesinde paylaşılan bir madde. Zaten GSB'yi ararsanız sizlere de aynı cevap verilecek. İlk kayıt ücretini yatıran ancak taahhütname onayı yapmayan öğrenciler ne yapması gerekiyor? Eğer ücreti yatırmışsanız verilen süre içerisinde ilgili yurt müdürlüğüne başvurarak, yani arkadaşlar yurdunuzu arıyorsunuz. Yurt müdürlüğü size gerekli yolu anlatacak ve sizler taahhütname onayı için bir başvuru yapacaksınız. Ardından taahhütname onayınız bu şekilde yapılmış olacak. Yani taahhütname onayının bir çözümü var. Eğer yurt ücretini ödemişseniz taahhütname onayı için yurdunuzu arayıp yurt müdürlüğüyle iletişime geçerek bu süreci tamamlamanız lazım. Beklemeyin, bekletmeyin. En kısa süre içerisinde bunu yapın arkadaşlar. Evet, süre içerisinde sorularınız olursa yine yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yine videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.